iki binli yıllardan itibaren tabii bir Ahmet Kadirov dönemi başlıyor. Kadirov ailesi diyelim ya da. Gücünü arttırıyor. Artık eskiden Ruslara karşı cihat ilan eden Çeçenya müftüsü yeni dönemde direnişçileri Selefi, Vahabi olarak kodlayıp Rusya ile birlikte yürüme kararı alıyor. Tabii kendisi iki bin beş yılında öldürülünce oğlu Ramzan Kadirov'un önü açılıyor. Tabii inanılmaz bir karakter. Yani Ramzan Kadirov Çeçenlerin arasından nasıl bu adam çıktı diye hakikaten herkesin şaşırdığı ve Çeçenleri de eleştirdiği, işte bu, bu adam nedir, hayırdır buna bir şey yapmayacak mısınız tarzında eleştiri yönelttiği bir şey. Tabii Ramzan Kadirov ağır savaş ortamında gençliğini geçirmiş ve psikolojik olarak, karakter olarak büyük handikaplara sahip bir insan. Yani şu anda onun yaptığı eylemler, tarz, direnişçilerin cesetlerini bile meydanlarda sergileyen o hareketleri, canlı yayında kadınları, yaşlı erkekleri aşağılamaları, Grozny T V'de vesaire. Bunlar yani hakikaten ne Çeçen kültüründe ne Kafkas kültüründe hiçbir yere konulamayacak inanılmaz aşağılık davranışlar. Ruslardan öğrenilen bir tarz bu zaten. Yani bir direnişçinin öldürüldükten sonra cesedinin yere serilip meydanda ifşa edilmesi, günlerce ifşa edilmesi ve halkın oraya zorla toplanılması vesaire, daha yeni dedim, bir iki ay önce olmuş mevzudan bahsediyorum. Yani bütün bunlar Rusların teknikleri aslında.